Çünkü on iki tane hayat, yaşam alanından bahsediyor. Ama astroloji bir bilim midir? Hayır. Astroloji ne zaman bir bilim olur? sekiz milyar üzerinde de test edip onaylandığında. Yani sistemin sekiz milyar üzerinde çalışması gerekiyor. Ee, belki ileride o da olabilir. Ki Plüto Kova'ya girdiği için önümüzdeki yıllarda, yani çok da uzun değil, bence maksimum beş sene içerisinde astrolojiyi çok farklı alanlarda artık göreceğiz. Yani astroloji fal, gıybetten haber veriyorlar, pardon gaybet neydi, gayipten haber veriyorlar gibi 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 konuların artık e, çekileceğini düşünüyorum. Ama astroloji olasılık sunar. Kesin her şeyi belirlemez. Sadece rehberliktir. Ve gerçekten çok iyi bir rehberlik aracıdır. Çünkü birçok sorunun cevabıdır. Şimdi peki ilk kural nedir? Benim kitabımda da bahsettim ve eğitimlerimde